Bugün Adobe Illustrator'da sıklıkla kullanacağımız bir özellik olan Transform'dan birazcık bahsetmek istiyorum. İlk önce bir şekil çiziyorum. Daha sonra bu şeklin üzerine sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığım zaman karşıma birden fazla seçenek çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada daha önce Arrange kısmından birazcık bahsetmiştik, yerlerini düzenlemek için. Bugün de Transform kısmından bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi burada benim farklı seçeneklerim var. İlk başta Move'dan başlayalım. Move dediğim zaman aşağıdaki preview kısmında zaten e, ne yapacağımı ön izleyebiliyorum. Bu benim şu anda şeklimin durduğu hali. Preview'a bastığım zaman ön izleme dediğimde de şeklimin burada e, nereye gideceğini görüyorum. Move zaten e, kıpırdatmak, yerini değiştirmek anlamına geliyor gibi düşünebilirsiniz. Burada yatay ve dikey olarak ben buraya değerler girebiliyorum. Diyelim ki e, elli piksel dedik. Gördüğünüz gibi elli piksel sağa doğru gitti. Ve işte ne dedim? altmış piksel dedim. altmış pikselde ne yapacak? Aşağıya doğru gitti şu anda. Eğer ben istersem e, buraya eksi de yazabilirim. Eğer buraya eksi yazarsam sola doğru gitti. Bir e, koordinat düzlemi düşünün. X ve Y eksenleri üzerinde artı ve eksiye doğru bizim e, burada girdiğimiz değerler e, şeklimizin üzerinde bir takım değişiklikler yapabiliyor. Açıyı ayarlayabiliyorum. Eğer istersem açıyı buradan gelip mesela yüz seksen derece yapabilirim. yüz seksen derece yaptığım zaman doğrudan sağa gitti gördüğünüz gibi. Ve burada da otomatikman e, vertical kısmı sıfıra indi. Çünkü e, tam olarak yandan ilerleyecek şu anda her halükarda. Aşağı sağ alta getirdiğim zaman da zaten buradaki e, değerlerin değiştiğini görebiliyorsunuz. Preview'a bastığım zaman e, ilk başta şeklimin ilk halini görüyorum. Ve böyle geliyor. Burada e, farklı seçeneklerim var. Copy, OK veya cancel gibi. Cancel dersem zaten yaptığım işlemi iptal edecektir. OK dersem şeklimi taşıyacaktır. Eğer copy dersem de kopyalayacaktır. Copy diyelim. Ve şeklimi kopyaladı. Şimdi Illustrator'da şöyle de bir özellik var. Adobe Illustrator bizim son yaptığımız işlemi tekrar yapabilmek için e, bize bir komut veriyor. Bu komut ne? Kontrol D. Eğer ben bir işlem yaptıktan sonra işte bu taşıma işlemi, hareket ettirme işlemi veya döndürme işlemi gibi Kontrol D'ye basacak olursam yaptığım son işlemi e, ben istediğim kadar tekrarlayabiliyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi geriye alıyorum.
Geliyorum, tekrar sağ tıklıyorum şeklime. Ve burada e, gördüğünüz gibi zaten Transform Again diye bir e, seçeneğim var benim. Yani yaptığın işlemi tekrarla demeye çalışıyor. Az önce Move'da bunu Ctrl D'de de yaptık gördüğünüz gibi. Rotate diye bir seçeneğim var. Rotate seçeneğim benim e, farklı açılar vererek e, şeklimi döndürebilmemi sağlıyor. Zaten daha önceden de Selection Tool'undan bahsederken işte kendimiz nasıl döndürebileceğimizden vesaire bahsetmiştik ama net bir değere ihtiyacınız varsa eğer burayı kullanabilirsiniz. Diyelim ki işte tam e, altmış yedi derece döndürmek istiyorum mesela. Veya işte e, diyelim ki bir şey var. Bir dairenin etrafında döndüreceksiniz şeklinizi. İşte şöyle bir şekliniz var ve dairenin etrafında döndüreceğiniz bir şeye ihtiyacınız var. Zaten bu rotation tool'una e, yandan da ulaşabiliyorsunuz. R'ye bastığınız zaman elinize gelir. Üzerine çift tıkladım, şu anda burada açıldı gördüğünüz gibi. Bir merkez belirleyip işte bir alan belirleyip tutup e, sürüklediğiniz zaman da bu şekilde döndürebiliyorsunuz. E, alta basılı tutup tıkladığınızda bu şekilde e, görünecektir. Ben diyelim ki buraya bir değer giriyorum. İşte diyorum ki yirmi beş tane diyorum bu dikdörtgen bir dairenin etrafında tam tur atsın istiyorum mesela. Gelip buraya e, üç yüz altmış bölü yirmi beş yazıp daha sonra e, copy diyebilirim. Ve bu benim oraya girdiğim açıya göre hesaplayıp o açıyı ona göre e, şeklimi yana döndürebilir seçtiğim merkezden. Bunu ne demiştim? Tekrarlamak istiyorsam Ctrl D deyip bu şekli istediğim gibi de gördüğünüz gibi ne yapabiliyorum? E, oluşturabiliyorum, çizebiliyorum. Yani bu döndürme işlemi de e, gördüğünüz gibi bunun gibi e, şeylere yarayabiliyor. Yani net değerler girerken bunları kullanabiliyorsunuz. Ne dedik? Transform dedik, rotate. Buradan istediğim değeri yazabilirim dedim. Tekrar bakalım, devam edelim. E, reflect diye bir seçeneğimiz var. Reflect'i e, daha iyi görebilmeniz için şeklimi birazcık bozacağım arkadaşlar. Reflect ne demek? Yansıtmak anlamına geliyor aslında. E, reflektörden vesaire aklınıza gelebilir. Geldim buraya, sağ tıkladım, transform'dan e, reflect dedim. Gördüğünüz gibi benim şeklimi e, nasıl yansıtacağımı seçebiliyorum buradan. Eğer preview'u kapatırsam ve açarsam da e, bunu belirleyebilirim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. E, şu an vertical'da olduğu için işte preview dediğim zaman gördüğünüz gibi tam yana doğru dönüyor aslında. E, bir ayna var ve bu, bu ikisi bu aynayı nasıl yerleştireceğimizi seçiyor. Vertical'da aynayı bu şekilde ortaya e, dik gibi yerleştiriyoruz. Ve horizontal'da da aynayı yatay olarak yerleştiriyorum arkadaşlar. E, horizontal'da da görebilmeniz için hemen bir şey yapayım. Farklı bir şekil yapayım. Şu şekilde döndüreyim şeklimi.
Tekrar geldim. Transform dedim. Reflect. Horizontal'da da gördüğünüz gibi e, bu şeyi, aynayı yatay olarak koyup benim istediğim gibi ne yapıyor? Şeklimi yansıtıyor. Bu e, özellikle logo çizimlerinde vesaire falan fazlaca kullanabileceğiniz bir özellik. Mesela yine copy diyebilirim. İşte e, ne yapabilirsiniz? İki tane şekliniz vardır. Şeklinizi çizersiniz. E, ucuca ekledikten sonra kopyasını alıp Pathfinder'dan işte birleştirebilirsiniz bu şekilde Unite deyip. E, dolayısıyla yansıtma işlemi, reflect işlemi de oldukça işinize yarayacak bir e, seçenek Adobe Illustrator'ın içindeki. Devam edelim. Tekrar geldim. Transform diyorum. Scale diye bir seçeneğim var. Bu benim e, şeklimi ne kadar büyütüp ne kadar küçülteceğimle alakalı. Mesela işte yatay olarak yüzde iki yüz büyüt dediğim zaman şeklimi gördüğünüz gibi preview'u açtığımda işte OK dersem eğer şeklimi yanlara doğru büyütecek. Yine e, söylediğim gibi mesela bu şekli biz zaten bunun gibi işlemleri buradan yapabiliyoruz. Veya işte cetvel açıp cetvelle istediğimiz yerleri belirleyip e, oralara göre de şeklimizi büyütebiliriz. Şeklimizin boyutlarını değiştirebiliriz. Ama e, eğer elinizde çok net değerler varsa ve bu değerleri girmek istiyorsanız mesela bir şekilde, o zaman bunu kullanabilirsiniz belki. E, ama yani genel olarak çok kullanacağınız bir özellik değil aslında buradan gelip e, scale deyip boyutları girme e, olayı arkadaşlar. Tekrar bakmaya devam ediyorum. Bir de benim shear diye bir seçeneğim var. Shear seçeneğim ne? E, shear seçeneğim şu arkadaşlar. Benim buradaki şeklimi bükmemi sağlayan bir özellik aslında. Buradan e, verdiğim açılarla ve işte yine yatay mı dikey mi olduğunu belirleyebiliyorum burada gördüğünüz gibi. Verdiğim açılarla şeklim üzerinde bazı değişiklikler yapabiliyorum. Bunu da e, çizimlerinizi yaparken, özellikle logo vesaire falan tasarlarken kullanabileceğiniz bir başka özellik. Ama genel olarak zaten ne yapıyoruz? Şeklimizi çiziyoruz. Şekli çizdikten sonra anchor pointler vesaire gözümüzün önünde oluyor zaten. Bunları alıp istediğimiz gibi böyle yerleştirebiliriz. Eğip bükebiliriz. Bir eksene kilitlemek istiyorsak shift'e basabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bunlar da bu şekilde kullanabileceğiniz özellikler. Sıklıkla kullanacağımız özellikler ne? Rotate'i sıklıkla kullanıyoruz ağırlıklı olarak. Onu da ne dedik zaten, e, R'ye bastığım zaman elime geliyor gördüğünüz gibi. Buradan gelip istediğim bir alana alta basılı tutarak tıkladığım zaman o oraya merkez olarak atıyor. Buraya net bir açı girebilirim. İşte yirmi iki derece diyebilirim mesela. Daha sonra işte kopyalayabilirim, OK de diyebilirim. Bu ona göre döndürecektir. Az önce sadece anchor point'im döndü. Çünkü e, en son Direct Selection Tool'umla bir seçim yapmıştım orada. Hemen tıkladım buraya. Gördüğünüz gibi e, alta basılı tutarak tıklıyorum. Geliyorum, işte yirmi iki derece diyorum. Copy diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı?
E, bu şeklin üzerinde bunu döndürdü ve Ctrl D yaptığım zaman da bunu ne yaptı? Tekrarladı arkadaşlar. Farklı desenler, farklı şekiller oluşturmak için kullanabileceğiniz bir özellik. Mesela ne yapabilirsiniz? Ctrl D ile ve işte Move'la atıyorum. Geldim buraya, e, elli piksele elli piksellik bir kare çizdim mesela. Bu kareyi buraya yerleştirdim. Daha sonra geldim, sağ tıkladım buna. E, dedim ki transform move dedim. Ve geldim. E, ben de yatay düzlemde elli piksel sen sıfır olacaksın. Ne yaptım? Tam yanına bunu getirmesini istedim. Ve e, copy dedim. Tamam mı? Daha sonra bunun mesela rengini mavi yapalım. Şey yaptık. E, kontür, kontürü mavi yaptık. Rengini mavi yapalım. İkisini seçelim mesela. İşte grupladım. Sağ tıkladım. Transform dedim. Yine move dedim. Geldim buraya. E, buradan bu sefer ne diyeceğim? yüz diyeceğim. Copy dedikten sonra şu anda Ctrl D'ye basacak olursam gördüğünüz gibi bir e, satranç tahtası gibi bir e, desen oluşturabiliyorum şu anda hızlı bir şekilde. Daha sonra burayı seçtim mesela, aşağıya aldım aynısını ve sağ tıkladım. Transform dedim, reflect dedim. Yatay döndürmesini istiyordum, değil mi? Seçtim. Kopyaladım arkadaşlar. Yani move'dan da yapabilirsiniz ama gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha pratik zaten. E, Ctrl D'ye basarak çok kısa bir sürede e, bunun gibi bir desen elde edebiliyorsunuz. Yani yaptığınız son işlemi tekrarlayarak. Transform e, kısmı büyük ölçüde bu kadar. Yaptığınız işlerde, e, tasarladığınız logolarda, yaptığınız çizimlerde vesaire e, sıklıkla kullanabileceğiniz bazı özellikler var içerisinde. Özellikle e, Reflect ve Rotation gibi. E, bunları da kullanarak kendi işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz.